Sarıyer Kola Gönül Dağı'nı sunar.
İrfan Bey kaza yapmış, ailesiyle birlikte durumları ciddiymiş.
İnsan bir sürahi su ve yaşadığımız her şey o sudan yudum yudum içiyor.
Ya ben bu adamdan nefret ediyordum ha. Şimdi şu halime bak. Ben o haberi alacağım diye benim aklım çıkıyor şu an ya.
Kaybettik. Hastayı kaybettik.
İçeri, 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 içeri.
Nasıl oldu bu iş Sefer abi? Ya o çılgın kadınla tövbe billah çalışmam diyordun. Karizmanla erimeyen buzları mı erittin yoksa? Adeta küresel ısınma gibi adamım diyeceksin.
Ramazan ya ben tanımaz mıyım kocamı? Sen böyle gözlerini kırpıştırıyorsan kesin bir şey çeviriyorsun.
Allah senin kuru iftirandan saklasın Asuman ya.
Alın bunları dışarı. Yürü. Çık dışarı.
Sen gittikten sonra yattım pusuya. He? O sunucu zerzevatı kıstırdım bir yerde. Ensesinin köküne şaplığa yapıştırdım, bayılttım. Küllerini savurdum bozkıra öyle.
Gönül Dağı Cumartesi günü T R T bir'de.
Sarıyer Kola Gönül Dağı'nı sundu.